Akdeniz'de Yunanistan'la gerginlik sürerken Türkiye'nin Navtex ilan ettiği bölgeye Yunan savaş uçakları girmeye çalıştı. Türk F on altıların önlediği olayı ve diğer gelişmeleri Hava Kuvvetleri Komutanlığı İstihbarat Dairesi eski başkanı Sayın Gürsel Tokmakoğlu ve gazeteci Güngör Yavuzaslan'la konuşacağız. Her iki konuğumuza da günaydın diyerek söze başlayalım.
Günaydın.
E, Gürsel Bey, Yunanistan'la yaşadığımız bu gerginliği nasıl değerlendirmek lazım? Her gün biraz daha e, tehditkar e, hamleler yapmaya başladı Yunanistan. Bu hamlelerinin de sebebini merak ediyoruz. Neye dayanarak gerçekleşiyor bu hamleler?
Yunanistan tarih boyunca kendi başına e, meselelerini çözmek için e, çaba sarf etmiş bir ülke değil. Hep arkasına başka güçleri alarak geliyor. Bu kez de aynı şey yapıyor. Aslında bu da bir klişe oldu Tunç Bey. Yani bunları söylüyoruz ama halkımız da biliyor, Yunanlılar da biliyor, ne bileyim Avrupa Birliği de biliyor.
Evet.
Ee, bu tabii Avrupa Birliği örneğin e, haberlerinizde de geçiyor. Ee, işte yanlı tutumu içerisinde ne bir takım kararlar alma peşinde. Yani çok mantıksal olarak düşünecek olursanız şöyle diyelim, e, biz de yaklaşık Kömür Birliği falandı. Yani bu Avrupa topluluğundan da önce e, biz Avrupa ile ilişkilerimiz en başta, en e, önce olan ilişkilere sahip bir ülkeyiz. Bir sürü ülke Avrupa Birliği'ne girdi. Türkiye hala işte kapıda tutuldu e, ve e, ne olduğu da tam belli olmayan bir sürece itilmiş oldu. Öyle söylüyorum, mantıksal olarak düşünürseniz eğer Türkiye bugün Avrupa Birliği'nde olsaydı, yani Alman Dışişleri Bakanı veya işte yüksek temsilci Borrell çıkıp da e, yani biz Yunanistan'ı e, koruruz, kollarız veya Rum kesimini koruruz, kollarız, ona göre de Türkiye'ye yaptırım uygularız der miydi? Şimdi meselenin özünde Avrupa Birliği'nin e, tam da böyle mantıksal yaklaşımla söyleyebileceğimiz gibi Avrupa Birliği'nde olmadığı için Türkiye'ye böyle bir yaklaşımı söz konusuysa niye almadınız o zaman Avrupa Birliği'ne? Yani biz kırk yıldır neyi bekledik kapıda? E peki tamam, Yunanistan'ı aldınız. O zaman karışmayın Yunanistan'la işimize. Ya niye karışıyorsunuz işimize? İki devletiz biz, komşuyuz. Yani biz kapıyı gidip Avrupa Birliği'ne çalacak değiliz. Biz Avrupa Birliği'ne hesap verecek değiliz. Eğer Avrupa Birliği'ne e, hesap verme konumunda olsaydık Biz giderdik, e, Avrupa Birliği'ne dahil olsaydık eğer aynı parlamentoda parlamenter olarak veya işte aynı komisyonlarda komisyon üyesi olarak bulunurduk. Böyle bir şey olabilir mi? Yani buna politika demek veya işte diplomasi demek çok e, ne bileyim işte küçümsemek de istemiyorum ama e, kötü düşünceler olarak yaklaşmak lazım. Şimdi Yunanistan tabii bizim e, ne yaptığımızı iyi biliyor. Ama Yunan elitlerinin diyelim ona, hani öyle bir tabir kullanmak doğru mu bilmiyorum ama işte belirli kesimlerinin e, Yunanistan'ı idare etme biçimlerinde bir çarpıklık var. Yunan halkı aynı şeyi düşünmüyor. Fakat neticede e, Türkiye'nin karşısına her sefer uzlaşmaz, e, şımarık tavırla Yunanistan çıkıyor. Halbuki e, Adalar Denizi dediğimiz o Ege bölgesindeki sorunların kaynağı Yunanistan. E biz bu anlaşmaları yapmışız daha önce. İşte ne bileyim kıta sahanlığı altı milden tutun da adaların silahlandırılmaması hadisesi vesaire hepsi açık biliniyor. Masaya gelip de biz bunu çözelim demiyorlar. Yani masaya geldiklerinde sadece izleyici olarak geliyorlar. Durumu tespit ettik, biz gidiyoruz deyip gidiyorlar. Yani yarın diyelim ki işte Ankara'ya istişafi görüşmelere tekrar gelseler gene oturacaklar, çaylarını içip gidecekler. Böyle bir devlet anlayışıyla uzlaşma mümkün olamıyor. Ama onlar gidip işte Avrupa Birliği'nin arka bahçesi olarak diyorlar ki bizim sorunlarımızı siz çözün. E sorunların kaynağında zaten e, büyük bir ekonomik çöküntü var. O da malum. Durum bu ama Türkiye şu anda işi domine etti.
Evet.
Yani e, ben dedi e, sondaj gemileri aldım. Ben artık e, kıta sahanlığımı, münhasır ekonomik bölgemi dikkate alıyorum. Ben enerjimi çıkaracağım dedi. E, yani şimdi biz tam tersini mi yapacağız Tunç Bey? Yani biz gemileri e, e, kullanmayalım. E, egemenlik haklarımızı korumayalım. Bize gidelim oturalım. Ama Yunanistan istediğini yapsın. Rum kesimi istediğini yapsın. Böyle bir mantık olabilir mi? Halbuki çözülmemiş sorunlar, diplomatların işi nedir? Oturup masada sorunları çözmektir. Efendim, onu askeri e, tedbirlere gelmemesi gerekiyor. Şimdi askeri tedbirlere gelince de işte gördük, dün de ortaya çıktı. Daha önce Deniz Kuvvetleri'nin Oruç Reis'i korurken ki e, Limni Fırkateyn'e olan e, müdahalesi de vardı. E işte dün de gördük burada. Yani karşı karşıya geldiğimizde altı tane Yunan F on altısı geliyor. Sonra arkalarına bakmadan kaçıyor, gidiyor. Yani sonuçta bu oluyor.
E şimdi e, savaşalım mı? Hayır canım, niye savaşalım? Yani biz yüzyıllarca, asırlarca Yunanlarla e, birlikte yaşamışız. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Konu o değil çünkü. Ama Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin e, deniz sınırları tam net değil. Karadeniz'de tamam, işte Suriye ile tamam, Ege'de ve Akdeniz'de biz ya bak bu kadar yıllık ülkeyiz, deniz sınırlarımızı çizmekte e, daha yeni konsantre olmuş durumdayız. E, çizelim çiz, e, sınırlarımızı, anlaşalım. Herkes de hakkını, hukukunu bilerek balık avlayacaksa avlasın. Efendime söyleyeyim, e, petrol, gaz arayacaksa arasın.
Arasın.
Böyle.
Evet. Peki. Ee, Güngör Bey, e, bu süreçte tabii bir çatışma e, riski her zaman söz konusu. İşte dün akşam da e, havada bir gerginlik yaşandı. Ee, az önce de Gürsel Bey'in söylediği gibi e, geçtiğimiz haftalarda da denizde bir gerginlik yaşandı. Sürekli bir gerginlik politikası izleyen bir Yunanistan var. Derdi gerçekten bizi bir çatışma içine çekmek olabilir mi? Bundan beklentisi ne olabilir? Ee, özetle bir çatışma söz konusu olur mu?
Tunç Arslanalp, herkes Doğu Akdeniz'de bir Kardak krizi çıkacak mı çıkmayacak mı? Bütün kamuoyu, Avrupa ve Türkiye kamuoyu bunu takip ediyor. Ee, Gürsel Bey'in de dediği gibi e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin görevlisi olarak görevlendirmesiyle Doğu Akdeniz'de Mavi Vatan Stratejisi'nin içinde e, icraatlarını sürdüren Oruç Reis, denizden e, fırkateynlerimiz Kemal Reis başta olmak üzere, havadan da e, F on altılarımız savaşan kartallar tarafından koruma altında. Bu Ankara'nın başkentin e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne verdiği bir görev. Yani biz bizim Oruç Reisimiz e, Doğu Akdeniz'de devletimizin verdiği görevi icra ederken, silahsız bir şekilde bilimsel bir araştırma yaparken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin deniz ve kara unsurları da kendilerine veren e, emirler doğrultusunda onu koruma ve kollama görevini icra ediyor. İki olayda e, Yunan tarafı e, tacizlerine karşı bir kararlılık e, gösteren Türk Silahlı Kuvvetleri görevini icra etmiştir. Durumun özeti bu. Bu elbette Atina'yı ve Atina'nın destekçisi olan Avrupa'yı çıldırtıyor. E, bu tacizler e, Doğu Akdeniz'de değişik bölgelerde Mavi Vatan stratejisi içinde e, sismik araştırma ve sondaj çalışmalarına devam edecektir. Ama Türkiye'nin e, bir e, buna hazırlıkları hem e, devlet olarak hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hazırlıkları var. Çünkü Doğu Akdeniz'de ve bütün Akdeniz jeopolitiğinde Türk Silahlı Kuvvetlerimiz yakın zamanda büyük tatbikatlar ve eğitimler gerçekleştirdi. Bunlar da bu olası senaryolar. Dün e, yaşanan olay gibi Yunan jetlerinin Türkiye'nin Türkiye'nin oradaki faaliyetlerini taciz etme ve engellemesi hem havadan hem denizden bütün planlar çalışıldı ve Türk Silahlı Kuvvetleri hazır. Dün bunun sonucunu gördük. Benim burada dikkat çeken diğer bir konu Girit'in kullanılması. Yunan jetleri Girit'ten kalktı. Yunanistan'ın da kendine göre e, Türkiye'nin bu adımlarına karşı belirli planları var. Burada Girit'in aktif olarak kullanıldığını görüyoruz. Diğer bir boyutundan da iki NATO ülkesi, Türkiye ve Yunanistan, Akdeniz'in hava sahasında karşı karşıya gelmiştir. İşte dün akşamdan beri bütün kamuoyunun yakından takip ettiği üzere Oruç Reis'in faaliyet alanına, alanına Yunan uçakları olası bir taciz ve görsel vermek için kendi kamuoyları, kamuoyu, kamuoylarına karşı girdiklerinde karşılarında bir mavi vatan stratejisi hazır olan, görev olan bizim e, filomuzu, savaş filomuzu gördü ve gereken e, bir cevap verildi. İşte bu dengede iki NATO ülkesi karşı karşıya geldi. Olası bir Türk-Yunan düşük yoğunluklu çatışması, Kardak krizi ya da daha fazlasında bu NATO'nun e, içinde de bir kırılganlık yaratacaktır ki
Güngör Bey, çok çok özür dilerim. Sıcak bir e, haber de var. Onu da hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Ekranlara da yansıdı. Doğu Akdeniz'de yeni Navtex ilanı söz konusu. Tarih yirmi dokuz Ağustos on bir Eylül arasında atış eğitimi yapılacak. Yine sıcak bir gelişme bu. Bir kez daha yineleyelim sevgili izleyicilerimiz için ve bunu da değerlendirelim. yirmi dokuz Ağustos on bir Eylül arasında atış eğitimi nedeniyle Doğu Akdeniz'de yeni bir Navtex ilan edildi. Buyurun.
elbette bu Navtex ilanlarından e, şunu çıkartıyoruz. Türk e, Silahlı Kuvvetleri'nin e, Doğu Akdeniz'de bir yol haritası var. Hem eğitim, az önce dediğiniz gibi e, sıcak eğitim, sıcak eğitimlerin yapması. Bunu e, bir devlet ciddiyeti şeklinde Türkiye karşısına muhataplarına, ki birinci muhatabı Yunanistan'dır, bildiriyor. Bu, bu dönemde tacizler mutlaka ol, olacaktır. Ama buna karşı az önce de söylediğim gibi e, Türkiye'nin hazırlıkları en üst düzeydedir. Aslında burada bütün fotoğrafa baktığımızda Türkiye bir kararlılık gösteriyor. Az önce Gürsel Bey'in de söylediği üzere e, Mavi Vatan sınırlarını belirliyor. Yıllardır bu konuda ciddi çalışmalar e, yapıldı. E, son yıllarda Mavi Vatan'ın sınırlarını biliyor. Bunu hem masada diplomatik gücüyle, gelin diyor muhataplarımız Ankara'da, nerede görüşsek bunu görüşelim. Masadan kaçmaları sonucunda da alanda askeri gücüyle, işte bu hava kuvvetlerimiz olur, deniz kuvvetlerimiz olur, yeri gelir kara kuvvetleri de gösteriyor. Gösteriyor. Artık e, ben söyleyeyim, Doğu Akdeniz'de taşlar yerinden oynadı. Bir mücadele var. Herkes e, kendisine göre bir meşru zemin olduğu iddiasıyla bir alan mücadelesi veriyor. Ama burada e, bu ben Doğu Akdeniz'deki tartışmaların başladığında Yunan tarafının özellikle Adalar Denizi ve Doğu Akdeniz'de attığı adımlarda uluslararası hukuk açısından da diğer bir tartışma var. Bugün e, Lozan'da e, artık masaya gelecektir. Sebebi de şu, Lozan'da kıta sahanlığı belirlenmemiştir. Lozan ve daha sonrası muhataplarımızla yaptığımız anlaşmalarda burada bulunan e, adaların e, silahsız olması gerek, gerekiyor ve şu anda e, Yunanistan tarafı buraları silahlandırarak ve son dönemde attığı adımlarla Lozan'ı ihlal etmiştir. E, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da zaman zaman e, siyasi söylemlerinde Servi yırtıp attık ve Lozan'ın e, bazı maddelerin ihmal edildiği yönündeki atıflarından sonra Türkiye diplomatik olarak, olarak da başka bir e, bu işi boyuta taşıyacaktır. Bakın şu anda biz otuz Ağustos'un şanlı bir zaferin arife, arifesindeyiz. Tarihin bir tekerrüdür ki Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşları e, Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde aynı bu dönemdeki fotoğrafa benzer bir şekilde Yunanistan'ı ve destekçileri, arkasında o zamanında başta İngiltere olmak üzere baş, bir sürü batılı ülkesi vardı. E, tarihin en büyük tokatlarını attılar. Bugün Yunanistan tek başına gelemiyor mavi vatanı, vatanımıza. Arkasına işte Fransa, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer destekçiler olarak tabiri caizse tırnak içinde Türkiye'ye caka satmaya çalışıyor. Ama iki bin yirmi yılına geldiğimizde Türkiye çok değil, çok ileri bir noktada. Hem askeri ve hem Cumhur İttifakı içinde bir siyasi irade, iradeyle kararlılık gösteriyor. Artık Türkiye şunu yapıyor. Söylemsel değil, eylemsel adımlar atıyor. Yani mavi vatan stratejisi bir söylem değil. Eylemsel olarak alanda da bunu gösteriyor. İşte Navtex'in ilanı, Oruç Reis'in oralarda kendine verilen, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milletimiz adına kendine verdiği görevleri, işte doğalgaz ve enerji aramalarını yaparken denizden az önce de söylediğim gibi Kemal Reis, havadan da e, savaşan kartallarımız koruma ve kollama görevlerini icra ediyor. Doğu Akdeniz çok sıcak ama e, bu Doğu Akdeniz'deki bu mücadelede kararlı olan, hedeflerini belirleyen e, milletçe e, Türkiye'de olduğu gibi yediden yetmişe e, bir birlik içinde olan taraf kazanacaktır. Biraz biz Yunanistan'ı takip etmiyoruz. Atina çok karışık, çok kırılgan bir şekilde. Dün akşam e, Türk Silahlı Milli Savunma Bakanlığı'nın yayınladığı görüntüler onlarda da e, birinci gündem oldu. Ben bazı Yunan kaynaklarını açıkladım. Oradaki Yunan pilotları e, bizim filomuzu gördükten sonra nereden çıktı bu Türkler diye kendi telsiz konuşmaları var. Bu da Yunan ve Avrupa e, medyasına da yansıdı. E, tabii Merkel'in burada atlamamak lazım. Almanya Birliği'nin lokomotif e, ülkesi olan Merkel'in mekik diploması da devam ediyor. Merkel bir Ankara-Atina krizinin büyümesini istemiyor. Bunun sebebi de kendisinin e, Almanya'nın Yunanistan'dan olan alacakları, Avrupa'nın dönem başkanı olması döneminde Akdeniz'den kaynaklanan bir krizin çıkmasını istemiyor. Bunu engelliyor ama Yunanistan'ın yanında daha çok e, durur bir pozisyonda korumaya devam ediyor. E, Türkiye'de elbette bu bölgesel mücadelede yalnız değildir. Meşru zeminde Avrupa Birliği'nden bazı ülkelerde de İtalya, İspanya, Macaristan örneğinde olduğu gibi e, diplomatik adımların devam etmektedir. Burada e, ben C N N Türk ekranlarında e, atlanan bir konuyu da e, belirtmek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin sınırımıza çok yakın kırk kilometre mesafede Dede Ağaç'taki üs kurma çalışmaları da bu Doğu Akdeniz ve e, Adalar Denizi'ndeki sıcak gelişmelerden bağımsız düşünemez. E, Amerika Birleşik Devletleri Akdeniz'de deniz filosu ve hava gücüyle değil, artık Dede Ağaç'a kadar gelen bir jeopolitikte, ki Güney Kıbrıs Rum kesiminde de benzer bir adım var, üs kurarak bu jeopolitikte farklı bir adım atıyor.
E, NATO'nun baş aktörü olan Amerika Birleşik Devletleri'nin burada alacağı pozisyon da elbette ki bu olayların gidişini belirleyecektir. Ama yayının da başında söylediğim gibi Türkiye bu Mavi Vatan stratejisinde işte Libya'dan Doğu Akdeniz'e, Kıbrıs'a kadar ve Ege'deki bütün planlar, planlamalarını bir adım adım önceden planladı, ev ödevini çalıştı. Bunda alana yansımaları Kemal Reis'in attı, e, ön, Kemal Reis'in attığı önleme ve dün de havada savaşan kartallarımızın Yunan jetlerini bölgeden uzaklaştırmasıyla görüyoruz.
Hı hı. Evet. Peki Gürsel Bey, e, Güngör Bey'in de hatırlatması gerçekten önemli. Amerika Birleşik Devletleri'nin de civarda üs kurma çalışmaları vesaire. E, Amerika e, Yunanistan'ın yanında gibi e, görünüyordu geçtiğimiz hafta yapılan açıklamalarda, görüşmelerde. Şimdi bu faktörü de biraz açalım. Bir de e, bu yirmi dokuz Ağustos on bir Eylül arasındaki yeni Navtex'in e, gerilime e, etkisi ne olacak? Bunu da değerlendirmenizi isteyelim.
O zaman Navtex'ten başlayalım. Tabii yerini ben bilmiyorum şu anda. Çünkü son verdiğimiz iki Navtex'ten bir tanesi İskenderun Körfezi'nde atışlı tatbikattı. Şimdi bu yeni verilenin de neresi olduğunu bilmiyorum ama demek ki sınırlarımıza yakın bir yerde olabilir bu. Atışlı tatbikat denmesi aslında şu demek, ben orada güç bulunduruyorum demek. Yani her ne kadar tatbikat oluyorsa da oraya bir tane gemi de gönderseniz, on tane gemi de gönderseniz mürettebatıyla hazır durumda orada e, güç bulunduruyorsunuz. Alanda, alanın çeşitli yerlerinde ihtiyaç duyduğunuzda e, diğer emirleri verebileceğiniz pozisyonda sizin gücünüz oluyor. Tabii ki bu bir dağılma yaratıyor. Yani biz deniz sınırımızda e, fazla bir uzunluğa sahibiz. O uzunluk içerisinde ani müdahale edebilmek için belirli pozisyonları almak gerekiyor. Tabii ki tatbikat bu. Neticede biz e, kimseye karşı bunları kullanmayacağız. Neye karşı hazırlık diyelim? Hani çok açıkça söyleyelim bunu. Olur da bizim Oruç e, Reis'e veya işte Yavuz'a bir e, Yunan veya başka ülkeden taciz olursa onları ön, e, korumak için. Yoksa yani koruma maksatlı. Ee, eğer ki buna ihtiyaç olmazsa onlar orada tatbikatını yapacak, evine gidecek. Yani burada bir şey yok. Ama e, tatbikat görüntüsü altında olan bu Navtex'lerin açıklaması budur esasında arka planı. Şimdi tabii e, Amerika Birleşik Devletleri şunu tutuyor mu, bunu tutuyor mu? Yani Türkiye'yi de e, en iyi değerlendiren ülkelerden bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri. E, ama şöyle bakıyorum, yani mesela Sauda'da, Girit Sauda'da Amerika Birleşik Devletleri'nin çok uzun zamandan beri e, deniz filosunu yanaştırıp orada ikmal ettiği e, biliyorsunuz, yani açık denize yakın bir yerdesiniz. Dolayısıyla ikmal ihtiyacınız oluyor ve altıncı filoda sürekli buralarda bulunduğu için bir deniz üssü vardır orada. Hatta hatta ihtiyaç duyduğunda da oradaki havalanını kullanırlar. Onlara da para ayırırlar. Yani siz burada e, şu parayı alın, aynı zamanda ben de sizden hizmet istediğimde verin derler. Yani bu bir NATO üyesi ülke olarak aslında normaldir ama milli amaçlarla da kullanılır. Şimdi başka yerlerde olması yani bana doğrudan Türkiye'yi cephe alarak yapılan bir faaliyetmiş gibi gelmiyor. Çünkü e, genel olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin strateji dokümanında da yazdığı için söylüyorum. Düşmanı dört tane ülke. Bir tanesi Rusya, bir tanesi Çin, bir tanesi Kuzey Kore, en sonuncusu da işte İran. Bunlarla uğraşıyor. Diğerleri onun için gri bölgeler. O gri bölgelerdeki faaliyetlerini her yoluyla diplomatik, ekonomik vesaire yapmaya çalışıyor. Şimdi e, Rusya eğer ki en büyük düşmanıysa alanı doldurmasını engellemek için önceden bir hamle yapma ihtiyacı var. Eğer Çin belirli bir şekilde mesela o güzergahı kullanacaksa o, o alana yakın hani satrançtaki bir taş ilave ediyor. Oraya bir şimdiden bir taş sürüyor. Bunun gibi değerlendiriyorum ben. Yoksa hani Amerika Türk-Yunan geriliminde pozisyon aldı. Türkiye'ye karşı e, bu değerlendir. Bu bence yani böyle değil. E, onun esas derdi başka. İstediği zaman Amerika Birleşik Devletleri asker olsun, sivil olsun iyi işler yapacaksa, gerçekten insanlığa hizmet edecekse e, zaten tarihte de bunun örneği çok. Türkiye'ye de gelir. Geçici olarak belirli askeri faaliyetleri de yapar. Ondan sonra başka sivil faaliyetleri de yapar. Yani Türkiye'nin e, bir engeli yok. Ama Boğazlar bölgesi tabii ki önemli. Özellikle son dönemde Boğazlar'da e, Rusların da e, trafiği fazlalaşmaya başladı Akdeniz'e doğru. Onu görmek, gözetlemek, bir takım faaliyetleri orada hani kendine göre hızlıca engellemek veya işte tespit etmek maksatlı diye düşünülebilir.
Evet.
E, Güngör Bey, çok daha az zamanımız kaldı ama e, sadece elbette Doğu Akdeniz'deki gerilim değil, Batı Trakya'daki sorunlar, adalar sorunları üst üste geldiği zaman e, Yunanistan'ın bir e, çözümsüzlük politikası izlediğini her koşulda görüyoruz. E, bu kadar çözümsüz yaklaşan, masaya oturmaktan kaçınan, otursa bile sadece hadi geldik gidiyoruz diyen bir Yunanistan'la e, bu sorunları nasıl halledeceğiz? Kimi e, vatandaşlar da olmak üzere, kimi yazarlar da olmak üzere daha radikal bir hamle yapmakta fayda olacağını düşünenler, böyle bir beklenti içinde olanlar da var. Nasıl değerlendirirsiniz?
Türkiye bu Doğu Akdeniz ve Ege'deki e, krizler, yani son krizler başlamadan önce Atina'ya, Atina'ya gelin Ankara'da ya da farklı bir platformda bunu konuşalım dediler diye <laughs> diplomatik bir adım atmıştı. Zaten dört defa e, iki heyetler arası e, düzeyde hem sınırda hem başka mercada da görüşmeler oldu. Masadan kaçan taraf Yunanistan oldu. Tam bu görüşmeler sırasında e, Almanya'nın arabuluculuğuyla Oruç Reis'in araştırma yaptığı dönemde Türkiye bir haftaya yakın Oruç, e, Oruç Reis'i Antalya açıklarında bekledi. Ki Yunanistan bu zaman diliminde gitti Mısır'la gayrimeşru bir e, anlaşmaya imza atarak krizi tırmandıran taraf oldu. Tabii Türkiye'den de farklı görüşler ortaya atılıyor. Biz gazeteci olarak takip ediyoruz. Elbette ki Türkiye iyi komşuluk ilişkileri çerçevesi, çerçevesinde hem e, deniz komşusu hem kara komşusu olan Yunanistan'la e, ilişkilerini e, en iyi düzeyde tutmak isteyen ülke. Ama Mavi Vatan stratejisi bir hak gaspı var. Yani Yunanistan Avrupa Birliği'ni ve diğer destekçileri arkasına alarak adeta buraları kendi evinin bahçesi olarak tanımlıyor ve bunu da Türkiye'yi bir şekilde kabul ettirmeye çalışıyor. İşte son dönemdeki bu tantananın nedeni de Ankara'nın kararlılık şeklinde hakkaniyet çerçevesi içinde, altını çizeceğiz söylüyorum, hakkaniyet çerçevesinde bütün sorunlarımıza görüşelim diyor. Ama bunun yanında da ben şunu söyleyeyim. Türkiye egemenlik hak haklarından, yani bir masaya oturup bu bizim Doğu Akdeniz ve diğer bölgelerdeki kazanımlarımızı, haklı, meşru zemindeki haklarımızı bir pazarlık konusu yapmayı da düşünmüyor. Bunun dünyada kriteri, uluslararası hukukta, işte Yunanistan ve Türkiye'yi bağlayıcı anlaşmalar, az önce Lozan'a da atıfta bulundum. Bu çerçevede birçok e, bir çerçevede görüşelim diyor. Ben de e, zaman uzatmadan şu notumu da sizin aracılığınızla iletmek istiyorum. Şu anda bizi birçok asker ailemiz izliyor. Mavi Vatan Stratejisi'nde e, Akdeniz'de seyir sefer olan donanmadaki e, e, Türk Silahlı Kuvvetleri personeli var. Havada askerlerimiz şu anda bir e, bir gök kubbemizde nöbet tutuyor. Suriye'nin, Irak'ın kuzeyinde birçok noktada Mehmetçiklerimiz bizim bekamız için, Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği için otuz Ağustos'un arefesinde görev başında. Ben bunu şundan söylüyorum. Biz bir gazeteci olarak, e, toplumun içinde insan olarak onlara müteşekkiriz otuz Ağustos'un arasında. Bu bir bayrak ve vatan mücadelesidir. Nasıl siyasilerimiz masada diplomatik olarak mücadele ediyorlar ederken Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarımız, Mehmetçiklerimiz dün Dün de gördüğümüz o havadaki olayda kendilerine verilen görevi başarıyla e, ifa ediyorlar. Bu gerçekten e, Türkiye'nin e, iç konsolidasyonunda, birleşmesinde, birlik ve beraberlik olmasında çok önemlidir. otuz Ağustos ruhu hem milletimizde hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hala hala yanıyor. Afyon, e, Afyon'da o e, Kocatepe'de yakılan ateş hala yanıyor. E, Türkiye'nin duruşu budur. Yunanistan e, Türkiye ile baş edemeyeceğini, Türkiye'ye karşı bu adımlarından bir sonuç elde edemeyeceğini en iyi bilen başkent Atina'dır.
Evet.
Ondan dolayı başka başkentlerden destek alarak bunu bir Avrupa Birliği meselesi, bir e, daha çok bölgesel krizden çıkartarak uluslararası bir krize döndürmeye çalışıyor. Burada kararlılık içinde olan ve attığı adımları, adımları başarılı uygulayan taraf Türkiye'dir. Biz Doğu Akdeniz'de ve diğer bölgelerde Türkiye'nin kazanımlarını izlemeye devam edeceğiz.
Peki. Değerli konuklarımız, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.